Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pazartesi, işten geldim. Daha yeni geldim eve. Hafta sonu bitti. Bugün işe başladık. Şükür başlayabildik. Sıhhatimiz yerinde. Bugün ayın 31'i arkadaşlar. Ağustos ayındayız. Bilmiyorum belki duydunuz mu? Sıla yolu için Macaristan filan yarından 1 Eylül'den itibaren sınırları kapatıyor. Bunu aceleden söyleyeyim. Konum bu değil. Biraz evvel Facebook'ta okudum. Bugün okumuştum zaten. Öğlen vakitlerinde bir vaktim olmuştu. Telefondan oynarken gördüm. Macaristan sınır kapılarını kapatıyormuş. Bundan sonra arkadaşlar dikkat etmek lazım. Her an sınır kapıları kapanabilir. Yani dikkat. Arkadaşlar konumuz aslında bu değil. Biraz evvel söylediğim gibi kısadan anlatayım. Ne oldu? Hafta sonu geçti. Güzel geçti. Mecburen evde oturduk. Mecburen evde oturduk. Çünkü hava bir yağmaya başladı burada İsviçre'de bizim oturduğumuz yerde. Cumartesi günü öğlenden sonra bir başladı arkadaşlar. Şiddetli, şiddetli, şiddetli. Dün akşam saatlerine kadar iş durmadan yağdı. Bu sabah kalktığımda yerler kuruydu. Ara sıra bir atıştırdı ve çok köyleri sular basmış. Hatta bir 4 yaşındaki çocuk da bir kuyuya düşmüş, onu kurtarmışlar, hastaneye falan kaldırmışlar. Buradan geçmiş olsun diyorum kendisine. Yani çok şiddetli yağmur yağdı. Hafta sonunu mecburen evimizde geçirdik. Şükür olsun evimiz var, yani üstümüzde çatımız var. Bu hafta sonumuz böyle geçti arkadaşlar. Bir fazla değişiklik olmadı. Ama bu videoyu yapmamın sebebi biliyorsunuz arabamı servise vermiştim. BMW M4. Bana yorumlar geldi, kaç para tutar filan bilmediğim için dedim ve söz verdim size bu konu üzerine bir video yapmak. Arkadaşlar bugün eve geldim, posta kutusunu açtım. Tabii beni unutmadılar. Fotura geldi. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim kendilerine beni unutmadıkları için. Çok seviniyorum böyle insanlar beni unutmadığı için. Arkadaşlar benim arabam şu anda 6 senelik. Daha 4 sene servisi bedava, 10 sene bedava, 100.000 kilometre. Hangisi daha çabuk biterse. Ama araba daha 27.000 kilometrede galiba. 27.000'de 27.464. Hatta burada da yazıyor kilometrede servis yapmışlar. Yani 4 sene Bedava, bedava dedim mi tam bedava değil. Çünkü yağsı, suyu, bunların parasını istiyorlar. Ve geçen sefer servise vermeden evvel Almanca bilir, bu Notruf düğmesi var yukarıda. Herhangi bir kaza olduğu zaman basabilmeniz için, yardım gelmesi için onun bir yanlışlığını, bir Fehler oluyor Almanca. İki kere gösterdi. Ne zaman gösterdi? Hava yağışlı olduğu zaman gösterdi. Ben de bu konuda korktum. Dedim buna bakın, bunda bir şey var yani, ıslak olduğu zaman geliyor. Ama ıslakla bir alakası yokmuş. Araştırmışlar. Bunun özel bir şarjı varmış, bir pili varmış. O bitmiş, onu değiştirmek zorunda kalmışlar. Yalnız ben böyle şeye anlayış gösteremiyorum. Neden gösteremiyorum? Madem böyle pahalı araba satıyorsunuz kardeşim, sizin de elinizde bir liste olması lazım. Bu arabanın neresinde şarjı var, neresinde pil var, bu pil ne zaman değişecek? Çünkü ben de bir teknisyen adamım. Bizim de aletlerimizde akular var, piller var. Biz onları senesine göre değiştiriyoruz. Bazısı 2 senede bir değişiyor, bazı 3 senede bir değişiyor, bazı 4 senede bir değişiyor. Markasına mühim, markası mühim, fabrikatı mühim, gücü mühim bunlar. Yani biz sattığımız aletlerin pillerini değiştiriyoruz. BMW böyle bir yani yanlışlığı veyahut da bilmemezliklerini bana yüklemelerine biraz yani gücüme gitti diyebilirim. Cimrilikten değil, böyle bir şey olmaması lazım. Çünkü biraz sonra size göstereceğim. Onun arama parasını bile bana yüklemişler. Yani nereden geliyor bu hata diye. Aslında BMW kendisi bilmesi lazım. Yani madem bu kadar iyi bir markasınız. Her neyse, göz yumacağız artık. Arkadaşlar size şimdi faturayı göstereceğim. Görüyorsunuz kilometre 27 binde, plaka numarası filan fincan işte, 19'unda almışım. 19'unda almışım. Ondan sonra arkadaşlar burada yazıyor. Motorenöl, Bremsflüssigkeit, benzin Zusatzadditiv oluyor. Hinterachs Getriebeöl, yani arkaya bir yağ kullanmışlar. Totalı bakın 275 lira 63 kuruş, yağları filan zart zurt suyu muyu. Evet arkadaşlar, ondan sonra burada bakın bu yanlışlığı aramaları için görünüyor mu? Yanlışlıkları aramaları için Test durchführt, Diagnose, Akku, Akku. Arkadaşlar aramaları için bakın. 33 lira 63 kuruş 1, 168 lira 1, ondan sonra 33 lira pilin bir tanesi, 31 lira öbür pilin bir tanesi. Yani 64 lira pil, herhalde bu atom pili olması lazım. Parasına göre. Ondan sonra bir de X3 almıştım denemek için. Ona da 88 lira para istediler. Bana dediler aynı birer BMW alırsan bedava, buna biraz para ödemen lazım. Ben de X3'ü denemek istedim. Onun için de 88 lira hesaplamışlar arkadaşlar. Ondan sonra geliyoruz. Tam gözüküyor mu? Ondan sonra görüyorsunuz burada, nerede? Şurada 632 lira, 48 lirada %7,7 %7,7 vergisi var. Total yapıyor 681 lira 35 kuruş. Evet, 681 lira 35 kuruş görüyorsunuz. Burada da yazıyor. Bunu ödemem lazım. Evet arkadaşlar, oturduğum adresi de gördünüz. Tamam, benim bir saklım falan yok. Ben Tina Turner'ın nerede oturduğunu bile biliyorum yani. Tina Turner'den şey adam değilim ben. Kıymetli adam değilim. Nerede oturduğumu da gördünüz. Ve oturma, çay, kahve içmeye gelmek istiyorsanız adresim elinde olsun. Gelirken de ufak bir hediye getirmeyi unutmayın. Çok sevinirim. Makbule geçebilir. Evet arkadaşlar, şakayı bırakalım. Bu geldi. Aslında bu büyük bir para değil. 681 lira böyle bir araba için büyük bir para değil. Yalnız can sıkan işte o pilin bitmesi ve bunu BMW araması gerekmiş. Biraz ona ben şey yaptım şimdi, canım sıkıldı. Çünkü o 266 lira olmasa o pilin parasını alsa yani 200 lira fazla ödüyorum ben. Yani yaptılar gene yapacaklarını, olsun. Canları sağ olsun. Öyle bu kadar olacak. Böyle araba kullandık mı bu kadar olacak arkadaşlar. Kaç dakika oldu? 8 dakika oldu. Gözlüksüz artık hiçbir şey göremiyorum. Dikkatimi çekti. Ya kamera yamuk mu geliyor? Bana mı öyle geliyor? Ben de böyle mi dursam filan. Evet arkadaşlar. Araba meselesine gelince o bazı arkadaşlarımız dedi Bize bildir kaç para tuttu. İşte gördüğünüz gibi fiyatlar bu. Arabanın servis garantisi olduğu için, bedava olduğu için bir yağlar, sular bunlar ödeniyor. O kadar. Yani bu 266 lira olmasa oradan onu düştüm mü kaç para yapıyor? 420 lira filan yapıyor. 420 frank aslında BMW'nin 2 senede bir servisi bizim için, İsviçre'de yaşayan insanlar için büyük bir para değil. Beni yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani hava atmış gibi olmasın ama 421 lira gerçekten büyük para değil böyle bir araba için. Çünkü ben burada Fiat da kullandım. Onun bile servisi 600-700 franktı. Fiat Stilo'ydu. Yani ufak motorlu. 1600 motor bir şeydi. Onun servisi bile o kadardı yani. Bu araba için bu fiyat çok değil ve içinde bir de X3 var. 2 gün kullandım. Yani günlüğüne 44 lira istemişler. Öyle bir araba içinde çok değil. 200 kilometrede bedavaydı. Yani Hutter garajına buradan teşekkür ediyorum. Gene fena değil. Yalnız bir dahakine o pil dalgasını başka türlü yapın. Okey mi canım? Tamam. Arkadaşlar 10 dakika oldu bile ya. Ben de amma çene başladı. Bu video yüzünden, YouTube yüzünden bayağı çenem açıldı. Bir açıldı mı da kapanmıyor. Ve 10 dakikayı gene geçmiş. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bu bilgi işinize yarar. Almanya'da oturanlar falan karşılaştıracaklarmış oradaki faturalarla. Karşılaştırın kardeşim. Bana da yorum yaparsanız oradaki fiyatlar Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika bunlar nasıl, ben de sevinirim. Bir daha söylüyorum, beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ha sahi üye sayılarım çıkmıyor. Neden? Artık beğenmiyorsunuz mu beni? Azıcık beğeniyorsanız üye olun ya, gerçekten sevinirim yani, gurur duyarım. Hadi hoşça kalın, kendinize dikkat edin. Bol sıhhatler diliyorum. İsviçre'den Murat.